<laughs> Gel bili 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 bili. Arkadaşlar sürüyü <laughs> arkama taktım. Gel bili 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 bili. Bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Benimle ne kadar gelmeyi düşünüyorsunuz? Gel bili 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 bili. Arkadaşlar köyde salma tavukçuluk. Kendimize yetecek kadar var. Ve şehirde oturan akrabalarımıza da yumurta verecek kadar tavuğumuz var. Gördüğünüz gibi yayılıyorlar. Yeşillik yiyorlar. Çok sağlıklılar. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Köy hayatını merak ediyorsanız ve videolarımı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın.